Keyifli bir Excel akşamına hoş geldiniz. Excel'de canlı yayın derslerimize devam ediyoruz. Şimdi bu akşam biraz gündemi takip ettiyseniz I S O beş yüz açıklandı. Yani Türkiye'deki en yüksek beş yüz firma açıklandı. Gelin onunla ilgili Excel'de analizler yapalım. Oradaki dosyalara bir bakalım. Buradan. Şimdi öncelikle buradan Google'u açacağız ve şöyle göreyim. Google'u açalım. Hüseyin Bey, unutturmayın, onları cevaplayacağım. Cevaplayayım. Buraya gelin, I S O beş yüz yazın Google'a. Bugün açıklanan, yani bugün dediğim yirmi yedi beş tarihiyle açıklanan Türkiye'deki en yüksek beş yüz sanayi kuruluşunu listesine gelelim. Buraya geldiğiniz zaman bakın listeler geliyor. Birden başlayarak sıralı şekilde gelmiş. Buradan şurada gördüğünüz C S V var. Bu C S V ne demek? Virgülle açılmış şekilde. X L S ise Excel dosyası formatında. Ee, bir dakika. Şu indirim kodlarını tek tek paylaşayım. İlk paylaştığım bu yıllık üyelik yüzde elli indirimli üyelik. Tıkladığınız zaman açılıyor. Evet, bir sıkıntı yok. İkinci paylaştığım ise süper paket. İçinde Excel kitabı hediye olan paket. Bunu kontrol edeyim. Evet, bu da çalışıyor. Bunda da bir sıkıntı yok. Şimdi buradaki I S O beş yüz listesini indirelim. Şöyle şuradan X L S'ye basalım ve I S O beş yüz listesini Excel'e alalım. iki bin yirmi yılına göre tabii sanırım bu değerler. Şöyle baktığınız zaman bakın beş yüz bir kayıt var. beş yüz tane veri var. Kontrolle küçülttüğünüzde şöyle baktığınız zaman çok geniş bir yapı var. Şöyle daraltalım biraz. En azından şöyle. Tabii hemen ne yapmamız lazım? Şu başlığımızı bir sabitleyelim. Bakın görünüme geliyorum. Bölmeleri dondur. Üst satırı dondur. Şöyle dondurduk. Şu şekilde şöyle baktığınız zaman bakalım, bir göz atalım. İlk beş yüzde hangi firmalara eğitim vermişim ben? Var mı onlar? Şöyle baktığınız zaman Türkiye Şişecam, Vestel, Vestel, Eti Bakır, Kardemir'e verdim mesela. bir. Erbakır'a verdim. iki. Enerjisa'ya verdim. üç.
Şöyle göz attığınız zaman hızlıca M M K'ya verdim dört. Buna ben detaylıca bakarım. Şöyle ilk başta gördüğüm en az bir dört taneyi gördüm. Eğitim verdiğim. Detaylıca bakarız. Peki şimdi burada başka ne dikkatimizi çekiyor? Bütün rakamların başında yeşil simgeler var. Şimdi bu yeşil simgeler neyi gösteriyor arkadaşlar? Bunların metin formatında geldiğini, değil mi? Şimdi bu metin formatında gelenleri önce bir sayıya çevirelim. Ön, ne yapıyoruz? H'ı seçiyoruz. Veriden metin sütunlara dönüştür. İleri, ileri, son diyerek bunları şöyle bir net sayıya dönüştürelim. Buradan net satışlar var. Net satışlarımız var. Yana doğru gittiğinizde öz kaynaklar, onlar açıklanmış, açıklanmamış, onlar önemli değil. Yana doğru gidelim. Kodları var. Sermayelerin yabancı olup olmaması, web adresleri var. Şimdi bunlara gerek yok. Şunları şöyle seçtim. Şuraya kadar seçelim. Bunları silelim. Burayla işimiz yok. Sol çizgi çift. Üretimden rakamlar aynı mı? Şuradaki net satışları da mesela buradan metnin sütunlara dönüştür. İleri, ileri, son diyerek şöyle döndürelim. Şimdi gelin analiz yapalım buradan. Mesela hangi sanayi odasında kaç değer var? Kaç tane il var? Şey düzeltiyorum. Hangi sanayi odasına bağlı kaç şirket I S O beş yüze girmiş? Şimdi bakın burada en kolay şey pivot yapmak değil mi arkadaşlar? Pivot yapmayı biliyorsanız buradan çok pratik bir şekilde tek tek filtreleme yaparak bulacağımız şeylere gerek yok. Şu şekilde şunları bir daraltayım. Pivot yapabilir miyim? Başlıklar var mı? Başlığı olmayan satır var mı? Yok. Ekleye geldik o zaman. Pivot tablo diyoruz. Tamam diyelim. Şimdi ne yapacağız? Bağlı olduğu oda. Bunu getirdim. Satırlara bakın sürükle bırakla getirdim koydum. Bütün sanayi odaları geldi. Şimdi bakalım hangi sanayi odasına ait kaç firma var? Buradan geliyoruz. Tekrar toplam değerler kısmına bağlı olduğu odayı koyalım. Metinsel olacağı için direkt bunu sayacaktır. Bakın direkt saydı.
Demek ki ilk beş yüzde Adana Sanayi Odası'na bağlı on tane şirket var. Afyonkarahisar'a bağlı bir tane var. Mesela Denizli'ye bağlı bakın on tane var. Ege Bölgesi Sanayi Odası'na kırk dört tane var. İstanbul'a bağlı yüz altmış tane var. Bunu arkadaşlar böyle yapmak olabilir ama bu rakamları gelip sağ butona basarak sırala deyip büyükten küçüğe sıralarsanız sayıların daha çok olduğunu bakın daha net bir şekilde görürüz. Gördüğünüz gibi ilk beş yüz değer bu. İlk beş değere bakalım. beş yüzün yüzde yirmisi on ne yapar? İlk yüz değer desen bile ona bile gerek yok. Dikkat ederseniz ilk on değer neredeyse toplam bakın üç yüz altmış üç. Yani Pareto kuralı devreye giriyor bakın. yüzde yirmiye yüzde seksen kuralı var ya. Türkiye'deki ilk beş on sanayi odasına bağlı şirketlerin bakın sayısı beş, geri kalan beş yüzdekilerin neredeyse yarıdan fazlası. üç yüz altmış üç tane toplam şirket var. Peki ben bunu biraz daha detaya indireyim. Şimdi buradan gelip kuruluşlar ifadesini tutalım. Bağlı olduğu odanın altına getirelim, bırakalım. Bakın direkt buraya geldi. Tabii karşılarına bir gelecek normal çünkü her firma bir kere geçiyor. Burada da İstanbul Sanayi Odası'na bağlı olan şirketler bakın karşımıza geldi. Buradan bakıp direkt değerleri de görebiliriz. Ege bölgesine geldi bağlı olanlar, Kocaeli bağlı olanlar. Burada arkadaşlar biraz daha detay girelim. Şimdi bu rakamları sayısını buradan alayım. Şöyle dışarı atayım. Ve buradan net satışlar T L'yi tutalım. Toplam değerlere koyalım. Şimdi dikkat ederseniz sayı olarak geliyor bunlar. Sağ butona basıp sıra, e, buradan değer özetleme ölçütünden toplamı seçelim. Rakamların üzerine sağ buton numara biçiminden sayı deyip binlik ayracını kullanalım. Şöyle. Şimdi rakamlar geldi. Demek ki Adana Sanayi Odası'na bağlı bakın on dört milyar dört yüz otuz milyon üç yüz elli dört bin yedi yüz yirmi altı T L'lik satış var. Bunu yapan on firma da bu. Tabi bunları da rakamları da büyükten küçüğe sıralayalım ki ilkler karşımıza gelsin bakın. Direkt buradan Adana'da Sasa Polyester Sanayi bakın Adana'daki ihracatı ilk beş yüzdeki ilk firma. En yüksek firmalardan bir tanesi. Baktığınız zaman Afyonkarahisar'da Oruçoğlu var. Akyazı Ticaret Odası'na bağlı bunlar var. Aselsan, Türk, e, Ankara Sanayi Odası'na bağlı da burada. Bakın buradaki şirketler var.
Oyak Çimento fabrikalarına eğitim verdim. Havelsan'a verdim. Tarım Kredi'ye verdim. Bayağı ilk, ilk beş yüzde bayağı bir firmaya eğitim vermişim. Görünen o. Denizli'ye bakalım. Mesela kendi memleketimiz. Denizli'de nasıl durum? Denizli'de tabii ki hiç şaşırmadığımız bir durum var. Erbakır açık ara birinci. Diğerlerinde de evet, diğerlerinde diğer firmalar. Tabii Erbakır'a sürekli Erbakır'ın eğitmeniyim ve eğitim veriyorum. Dört yolda da M M K, evet bu da Rus ortaklı bir şirket gibi. Peki bunu gelin biraz daha detaylandıralım. Böyle yapacağımıza bir de gelin yukarıdan, hatta şuradan bağlı olduğu oda kurum üzerine sağ butona basıp dilimleyici olarak ekle diyelim. Şimdi burada arkadaşlar bu yeni versiyonlarda olan bir şey. iki bin on üç ve üstü versiyonlarda olan bir şey. Eğer bunu göremiyorsanız, yani dilimleyici ekleyi burada göremiyorsanız yukarıda çözümle tasarım diye göreceksiniz. Burada bakın şuradan dilimleyici ekle özelliği vardır. Buna basıp bağlı olduğu oda kuruluşu buradan seçtiğiniz zaman oda kuruluşu bunlar karşımıza gelecektir. Burada şimdi tabii çok oda var. Çok oda olduğu için de bunu sığmaz. Sığmaması normal. Buradaki dilimleyiciyi iki sütun yapsak, şöyle biraz genişletsem, biraz daha aşağı doğru alsam, hafif de ekranı küçültsem, bakın. O zaman tabii belki bunu ekranı büyüttüğünüz zaman iki değil, şuradan dilimleyiciden tekrar şöyle üç yapalım. Şöyle yana doğru genişletelim, aşağı doğru genişletelim. Tabii gene sığmıyor çünkü sayı çok. Hangisine basarsanız onun detayı direkt karşımıza bakın buradan geliyor. Burada bile aslında Excel eğitiminde verdiğimiz her konuyu kullanabiliyoruz. Bakın şurada değiştirdiğiniz zaman tablonun boyutu bakın sürekli oynuyor. Gördünüz mü? Bak bir büyüyor, bir küçülüyor, bir daralıyor, bir genişliyor gibi değerler var. Bunu nasıl engelleyeceğiz? Yani pivot yaptığınız zaman pivottaki bu güncellemelerin, yani tıkladığınızda, buraya tıkladığınızda bu değerlerin gidip gelip açılıp büyümesini nasıl engelleyeceğiz? Bunun kolay yolu nedir arkadaşlar? Geliyoruz buradan. Öncelikle tüm en geniş tabloyu bir seçiyoruz. Sonra pivotun üzerinde sağ buton, buradan pivot tablo seçeneklerine gelip şuradaki sütun genişliklerini güncelleştirmede otomatik sığdırı kaldırıyoruz. Tamam dediğinizde buradaki değerler artık bakın sadece aşağı yukarı oynar. Sağa sola doğru genişletme, daraltma buradan yapamayız bakın. Gördünüz mü? Çok basit bir özellik ama çok da önemli bir özellik. Buraya baktığınız zaman da bakın burada da en büyük şey E U H elektrik üretim Genel Müdürlüğü buradan, tabii bunları ben görmüyorum, bir dakika. Şöyle bakayım. Ve diğerlerini görüyoruz. Evet. E U H Elektrik Üretim Müdürlüğü'ne bilin bakalım kim Excel eğitimi verdi. Gibi arkadaşlar, buradan bakın Pivot'ta da bilişim e, I S O beş yüzü incelemek mümkün. Buradan farklı şekilde yorumlar yapılabilir. Hangi oda, en yüksek oda hangisi, en az oda hangisi ya da buradaki gibi burada şeyler. Sanırım burada sektörleri yoktu. Sektörleri olsaydı sektör bazında da bu analizler rahatlıkla yapılabilirdi. Buradan da adım adım ileriye doğru gidebilirdik. I S O beş yüzü Excel'e aktarıp Excel'de pivot tablolar aracılığıyla bu tür analizleri kendiniz rahatlıkla yapabilirsiniz. Gayet güzel bir kullanım oldu bakın. Bulunduğunuz bölgedeki ticaret odasının linkine bastığınız zaman o bölgedeki firmalar karşınıza direkt gelecektir. Buradan bunu yapmanızı öneririm. En azından bulunduğunuz yerdeki firmaların, yani hangi firmaların büyük olduğunu, küçük olduğunu nispeten biliriz ama buradan da rakamlarla çok daha net bir şekilde görebiliriz. Okey. I S O beş yüzü bu şekilde Excel'de incelemiş olduk. Şimdi e, geçen salı günü yapamadığımız bir konu var. Takılı kaldık. Onu Facebook'ta arkadaşlarımız çözdüler. Şu Facebook'ta Excel eğitim paylaşım grubumuzda bunun çözümlerini dosyalar kısmında paylaştı arkadaşlarımız. Şuradan dinamikti galiba şu en son. Evet, Gargamel Ezel Bey, Ezel Barbosa'nın, Gargamel Barbosa'nın paylaştığı şekliyle. Şu dosyaya bir göz atalım. Burada da adım adım nasıl yapıldığını yazmış. Bakın tek tek nasıl olduğunu. Biz dün salı günkü derste şunu yapamamıştık. Yönetimi seçince buraya bu değerleri getirememiştik hatırlarsanız. Bakın gayet güzel bir şekilde yapmış. Gerek Ezel Bey, gerek Burhan Bey, gerek farklı birkaç arkadaşımız da bunun çözümlerini paylaştılar. üç dört farklı şekilde çözüm paylaşıldı. Ezel Bey'i, Burhan Bey'i, diğer paylaşan arkadaşları, şu anda isimlerini hatırlamadım ama baktım dosyalarına da hepsini tebrik ediyorum. Boynuzun kulağa geçtiği bir pozisyondayız. Ne güzel, çok da güzel. Ben tabii bu şekilde çözmedim. Ben bunu çözmüştüm, hatırlamadım ama ben de farklı bir şekilde çözmüştüm. Ben de onun bir çözümünü hatırlarsam tekrar bakacağım ve yayınlayacağım. Ama Örnek dosyayı Facebook'taki Excel eğitim paylaşım grubumuzda buradan indirebiliyorsunuz. Bakın direkt buradan Dinamik V D diye indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da zaten tek tek hangi formülün ne amaçla kullanıldığını detaylıca Ezel Bey anlatmış. İkinci örnek çok daha e, farklı ama çok daha önemli bir işlev. Şurada hatırlarsanız buradaki başlıklarda boşluk bırakamıyorduk. Bunlarda ad tanımlama, yani şu işlemi yapmak için buradan boşluksuz hale getiriyorduk. Bunun da yolunu Ezel Bey tekrar burada yapmış ama bunu buradan direkt göremiyoruz. Veriye gelip veri doğrulamaya bastığınızda buraya geldiğinizde bakın dolaylı yerine koy işlevini kullanarak bu formülle de bu çözülmüş. Bunu YouTube'da birkaç arkadaşımız da yoruma yazmışlar. Hepinizi tebrik ederim. Gerçekten on numara bir çözüm bu çözüm. Yani benim aklıma gelmemişti açıkçası böyle bir şeyi kullanmak ama gayet de güzel. Aslında bir nevi Excel'de çığır açacak da bir çözüm. Yani bu önemli bir detay. Çok işimize yarayacak da bir özellik. Bunu ilerleyen örneklerde detaylıca kullanacağız. Çünkü dashboard hazırlamada, rapor yapmada bu özellik çok işimize yarayacak. Her ne kadar pivotla birçok şeyi çok rahat yapabiliyorsak da çok toplanın yeri ayrı arkadaşlar. Çok topla olmadan Excel olmaz. Esneklik sağlar, kolaylık sağlar. Çok topla işlevi Excel'in belki de raporlama anlamındaki en önemli işlevlerin başında gelir. Bunları detaylarına bakacağız. Bir örnekte de tekrar bu örneğe, Burhan Bey'in paylaştığı örneğe ve diğer arkadaşlarımızın paylaştığı örneklere de buradan bakabiliriz. Şöyle bakalım ana sayfadan tekrar. Buradan sorularımız var. Evet, bunlar cevaplanmış. Şu Musa Bey'in paylaştığı, bakın Sezgin Hanım da bir şey paylaşmış. Tabii Sezgin Hanım'ın paylaşımını önce anlayıp sonra anlatmamız lazım. Biraz böyle iç içe işlevler fazlaca kullanılmış. Ee, buradan değerler, diğer şeyler de var. Baktığınız zaman diğerleri görüyorsunuz. Okey, bu şekilde bakın. Evet, bu da Burhan Bey'in paylaşımı. Şuradan var. Bunları da inceleyebilirsiniz. Bakın bu dosyayı da bir indirelim.
Buradan da bakın baktığınız zaman yönetimi seçtiğinizde evet gördüğünüz gibi Burhan Bey de benzer şekilde benzer işlevleri kullanmışlar ama gördüğünüz gibi bakın her ikisinde çözümü farklı arkadaşlar. Her ikisinde çözümü farklı. Birkaç arkadaşlar çözüm paylaşmış. Yani gerçekten tebrik ediyorum. Bunları bu kadar iç içe kullanmak, düşünmek, yapmak çok kolay değil ama dediğim gibi arkadaşlar geçen Mart'tan beri Excel eğitimlerini düzenli takip eden arkadaşlarımız, moderatörlerimiz Murat Bey, Burhan Bey, Mustafa Bey, Şefik Bey, Sultan Hanım. Gerçekten daha sonradan da aramıza katılan Ahmet Bey var, Hakan Bey var. Yani isimlerini hatırladığım arkadaşlarımız gerçekten Excel'de çok iyi konuma geldiler. Hepsini, hepinizi tebrik ederim. Benim düşünmediğim şeyleri bile düşünmeye başladınız ki çok güzel bir şey. Ustaysak çıraklarımız ustayı geçti diyelim. Çok da iyi bir konumdalar. Gayet de güzel. Okey, bunun detayına bir gün bakacağız tekrar. Ama ben dediğim gibi bu arkadaşlarımızın çözdüğü şekilde değil de sanki daha basit çözdüm ama nasıl çözdüğümü kaydetmeden çıktığım için de bulamadım. Dün geçen derste de hatırlayamadım. Beraberce ona bakarız. Tekrar bu çözümlerin üzerinde onları da tartışacağız. Evet, bu akşamlık bitirelim. Bu akşamlık bitirelim arkadaşlar. Ee, Salı günü akşam tekrar farklı bir konuda, Excel ile ilgili farklı bir konuda çalışma yaparız. Eğitimin yani YouTube dersimizin resmi kısmını bitirelim. Sorularınız varsa cevaplamaya çalışayım. Bundan sonra biraz muhabbete döndürelim. Eğer sormak istediğiniz bir soru varsa gerek ben gerek moderatör arkadaşlarımız cevaplamaya çalışalım. Ha, Hüseyin Bey'in sorusu vardı. Hüseyin Türeci Bey de neredeyse dört beş yıldır tanıştığımız e, iyi bir Excel'ci olan arkadaşımız. Neydi soruyu bir hatırlayayım bir dakika. Ha, şu şeyi sordu. Şu masa üstünde bakın şurada şu yeşiller var. Bir de çarpılar var. Bunların anlamları ne? Bunlar arkadaşlar Google Drive özelliğinin kullanılmasından gelen bir şey benim ekranımda. Bakın şu Yandex Disk var. Şu Google Drive kullanımı bu. Google Drive'da eğer ayarlarda masaüstünüzü, belgelerinizi, bakın şuradan göstereyim. Şöyle tıklayalım. Masaüstü belgelerinizi eğer buradan e, bunu şey yaptıysanız, şöyle bu hangisi, web üzerinden açalım.
Yani Google Drive kullanırken eğer ayar yaparken bakın şuradan masaüstü ve belgelerim işaretli bilgisayarımın. Bu şu demek, ben masa üstüne herhangi bir şey yüklediğim zaman bu direkt bakın Google Drive'daki desktop'a otomatikman gidiyor. Bu otomatikman gittiğinin göstergesi. Yeşil olanlar gidenler, kırmızı olanlar gitmeyenler. Şimdi oldu ki Google Drive'ı bunun özelliğini niye kullanıyoruz? Çok güzel bir özellik bu. Kesinlikle bunu kullanın. Bakın belgelerim direkt buraya yedekleniyor. Masaüstüm direkt buraya yedekleniyor. Ve ben resimlerimi buraya yedekle şeklinde seçmişim. Bu şu anlama gelir. Bu bilgisayarım benim yarın bozulsa, tamam mı? Ben direkt buradan şöyle gideyim, şu canlı yayını arkaya alayım, göreyim. Buraya verileri buraya yedeklediği için direkt Google Drive ifadesini kurduğumda buradaki şu, e, örneğin masa üstündeki bütün bilgiyi direkt şu arkadaki yeni masaüstüme otomatikman alabilirim. Bu bir yedekleme sistemi. Zaten arkadaşlar bu Google Drive kurduğunuz zaman ücretsizdir. Bunun on beş gigabayta kadar kısmı ücretsiz. Yani direkt internete gelip Google Drive yazdığınızda Gmail adresiniz varsa direkt onu açarsınız ve kurarsınız. Ayarlardan da bunu yaparsınız. Şimdi zaten iş yerinde çalışıyorsanız ya da kendi bilgisayarınızın bütün yedeklemesini web üzerine taşıyın arkadaşlar. Google Drive benzeri, bakın Google Drive var, OneDrive var, Yandex'in diski var. Bunlar hepsi ücretsiz olan belirli bir işte on gigabayt, yirmi gigabayt gibi detayları var. Bunları kullanırsanız işinize yarar. Çünkü şunu düşünün her zaman. Yarın, bakın bu Excel dosyalarınız için de geçerli. Yarın sabah bilgisayarınız olmadığında yeni bir bilgisayarı alıp kendi dosyalarınızla çalışmaya kaç saat içinde başlarsınız? Soru bu. Yarın sabah iş yerine gittiniz. Allah göstermesin. Bilgisayarlarınız çalınmış, yağmur olmuş, bina yıkılmış. Yeni bilgisayarınız geldi. Önemli dosyalarınız nerede? Server'a yedekleniyor mu? Yoksa her şeyi kendi bilgisayarınızda mı tutuyorsunuz? Her şeyi kendi bilgisayarınızda tutuyorsanız yanlış olur. Bilgisayar bu. Düğmesine basarsanız açılmaz. Elektrik fazla gelir, az gelir, bozulur, açılmaz, açılır, sıkıntı olur. O yüzden kesinlikle bütün bilginizi Google Drive benzeri programlara yükleyin. Önemli Excel dosyalarınızı kendi kendinize mail atın arkadaşlar. Kendi mailinizde o dosyalar dursun. Yani Gmail olur, Hotmail olur, Yandex olur. Hangi mail adresini kullanıyorsanız.
O mail adresinizde yedeklemeyi yapın. Çünkü Google Drive'ı ben neredeyse bayağıdır kullanıyorum ve yeni bir bilgisayar kurduğu aldığınız zaman Google Drive'ı çalıştırdığınızda bütün o web'teki bütün yedeğiniz o bilgisayara otomatikman yüklenir. İnternette Google penceresinde Google Drive dediğiniz zaman direkt buradan bunu kurup işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki bu çarpı olanlar işte bu senkronizasyonda yapılmayanlar. Senkronizasyonu yaptığınız zaman o da kendisi bakın direkt iki ögeyi edemiyor. Hangilerini edemiyormuş? Şunları edemiyormuş bakın. Yeniden deneyelim. Bunlar açık mı? Değil. Bakın şimdi onu direkt güncellemeye çalışıyor. Yapabilirse yapacak, yapamazsa tekrar hata verecek. Tamam mı? Bu önemli çünkü Google Drive önemli. Bunu her zaman şey düşünün. Yani yarın gittiniz, bilgisayarınız açılmadı. Önemli dosyalarınıza ne zaman ne kadar sürede ulaşırsınız? Kesinlikle bunları kullanın. Faruk Hoca ile geçen salı bir toplantı yapacaktık, katılacaktı. Faruk Hoca'nın ama e, uygunluğu yoktu. Konuştuk onu. İlerleyen günlerde tekrar bir Faruk Hoca ile ortak toplantı yapma ya da ortak bir seminer yapma şeyini yapacağız tekrar. Konuşacağız ya da belki başka arkadaşlarla da olur. İlla Faruk Hoca müsait olduğunda yaparız. Olmazsa da başka bir arkadaşlarla yapıp Faruk Hoca ile yapabiliriz tekrar. Evet, sorunuz varsa cevaplamaya çalışayım arkadaşlar. Yoksa bitirelim. Bu haftalık bitirelim. Yoğun bir hafta, yorucu bir hafta. Bu hafta Vidoport'ta eğer bir aksilik olmazsa cumartesi, pazar Excel'de e, veri görselleştirme, grafikler ile veri görselleştirme eğitim setini yayına alacağız. Son hazırlıklarını yapıyoruz onun. Zaten birçok videosu var şu anda sistemde. Onu ayrı bir set olarak yayına alacağız. Drive'ı kurduğunuz zaman Şefik Bey orada Drive'ı kurduğunuzda direkt zaten soruyor nereleri yedekleyeyim diye. O ayarları oradan yapabiliyorsunuz. Google fotoğraflar, bakın şu üç noktadan ayarlara geldiğinizde tercihler var. Tercihleri açtığınız zaman açılan pencerede onun ayarları bakın geliyor. Ben işte diyorum ki masaüstünü yedekle, dokümanları yedekle, resimleri yedekletmedim mesela, bakın çok fazla yer kapladığı için bunu yedekletmedim. Bunları kaldırırsanız yedeklemez. Tamam dediğiniz zaman bu ayarlar direkt yapılır. Resimlere de bir bakmak lazım. dokuz gigabaytlık resimlerde bilgi varmış. Orayı da boşaltmak lazım.
Evet, hepinize iyi akşamlar diliyorum. İyi hafta sonları. Haftaya salı tekrar kaldığımız yerden görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Mesafeyi koruyalım. Haziran'da atlatalım. Aşılarımız olduktan sonra nispeten daha rahat bir süreci hep beraber gerçekleştiririz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Yayını sonlandırıyorum.